Yeni normal hayatımızda ilk günde İstanbul'da neler yaşanıyor? Hemen trafikle başlayacağız. Ramazan hazırlıklarını tamamladı. Ramazan'a sözü bırakacağız. Yeni günde İstanbul trafiğinde son durum ne Ramazan?
Haktan Uysal, yaklaşık 3 aydır belki de ilk kez bu kadar yoğun bir trafik yoğunluğu görüyoruz İstanbul'da diyebilirim. Bulunduğumuz nokta Altunizade Köprü üzeri ve Kısıklı'dan itibaren bu noktaya gelen uzun araç kuyrukları var. Koronavirüsle birlikte bazı tedbirler alınmıştı ve bugün itibariyle aslında yeni normal hayatla birlikte megakent İstanbul'da da hayat normale dönüyor. Ancak trafikte gerçekten de azımsanamayacak bir yoğunluktan bahsediyoruz. Şu anda megakent İstanbul'da trafik yoğunluğu %50'leri geçmiş durumda diyebiliriz. Hali hazırda da bu görüntü bu oranı zaten doğrular şekilde. Altunizade Köprüsü'nden 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gidiş istikameti şu anda araçların zaman zaman durduğunu ve dur kalk yaparak yollarına ilerlediğini görebiliyoruz. Bu araç kuyruğu Çamlıca'ya kadar devam ediyor. Yine D100 Karayolu'ndan Bostancı Köprü'den başlayıp Göztepe ve oradan da yine 15 Temmuz Şehitler Köprüsü kavşağına kadar uzanan uzun araç kuyrukları var. Hali hazırda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün girişlerinde de trafik yoğunluğu yaşanıyor. Avrupa istikametinde de yine TEM otoyolunda ve D100 Karayolu'nun belli lokasyonlarında zaman zaman trafik yoğunluğu yaşandığını belirtebiliriz. Bugün haftanın ilk iş günü ve yeni normalleşme ile birlikte İstanbul'daki trafik yoğunluğu da Covid-19'dan önceki günleri aratmıyor diyebiliriz. Şu anda oldukça yoğun bir trafikten bahsediyoruz İstanbul'da. Tabii %50'leri bulduğunu belirtelim. Önümüzdeki saatler içerisinde muhtemelen bu trafik daha eriyecektir. Fakat bir de iş çıkışında akşam saatlerinde yine bu manzaranın aynı şekilde olması tahmin ediliyor. Toparlayacak olursak bugün ilk iş günüyle birlikte Megakent İstanbul'da son olarak bir kere daha gösterelim. Megakent İstanbul'da oldukça yoğun bir trafik olduğunu belirtelim. Belirli noktalarda Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de kontrol noktaları oluşturarak hem şerit ihlallerini hem de trafiğin akıcı hale gelmesi için çalışmalarını sürdürüyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.